Baba, sen geldin. Biz birlikte yürüyeceğiz, değil mi baba?
Evet.
Oğul. Dir. Yatak odasına git. Orada yaptığın dersi bitir. Hatırlamak. Lütfen.
Bunu neden yapıyorsun Esther?
İki riye Mauro eksik.
Sonra veriyorum. İki dolar yüzünden oğlumu görmemi engelleyecek misin?
Yani çocuğunuzla dışarı çıkmıyorsunuz.
Bütün aydan geriye kalan şey bu. Stella. Bu iki riye.
Yani tam pansiyon getirdiğinizde, çocuğunuzla birlikte geçireceksiniz. Oğul.
Babamla dışarı çıkmıyor muydum?
Baban gitmek zorundaydı, oğlum.
Ama onunla takılmak istiyorum.
Sonra babanla tanışırsın. Bilmiyor. Daha ilginç bir şey buldu ve ayrıldı. İçeri girelim, olur mu?
Aşkım. Doğum günü hediyeni getirdim.
Yemin baba mı?
Uhum.
Emekli maaşına yardım etmeyecek misin?
Başka bir şekilde kutladığımızı düşündüm.
Tür. Bir Felix şovu, baba.
Hayır, oğlum. Plaja, parka gittiğimizi düşündüm. Böyle bir şey.
En ucuzu, değil mi? Biliyordum.
Sahilin tepesindeyim, baba.
O kadar küçük oğluma razı oluyorsun ki.
Umarım oğlumu seversin. Çok istediğin küçük kutu.
Vay canına, baba. Çok teşekkür ederim.
Genç. Ellerini yıkayacak. Tamam mı? Öyle. Paran var. Pahalı bir hediye almak, ancak çocuğunuzun emekli maaşını ödememek.
Onu memnun etmek için çaba sarf ettim.
Bu. Yani hediye almak için paranız var, ama emekli maaşını ödemek için, hayır.
Hangisinden bahsetmişken, bu ay zaten ödememe izin verin, değil mi?
Öyle. Bundan yararlanmak faturayı da öder.
Ama yemedim bile, hepsini ödemek zorunda mıyım?
Ama oğlu yedi. Unuttunuz mu?
Tamam, ama oğlum yedi, sen de öyle.
Aham, aham ve ben açlıktan öleceğim. Bu kadar mı? Ne istiyorsun?
Tamam.
Teşekkürler. İşte o.
İşte eksik para.
Eğer payınıza düşeni ödemiş olsaydınız, her şeyi öderdiniz.
Yani, sen en kötü ebeveynsin. Daha da kötüsü bu. Çocuğunuzu artık görmeyeceksiniz.
Ama plaja gitmeyi kabul ettik.
Ama artık olmayacaklar.
O bana kızacak.
Eve mi gidiyoruz oğlum?
Ama babamla sahile gitmek istiyorum.
Plan değişikliği. Gidelim. Küçük kutusunu al, kap. Oğul. Üzülme, hayır. Yetişkinler karmaşıktır. Ama birlikte bir şeyler yapabilirsek.
Arjantin. Esther, kırk beş dolar yüzünden oğlumu görmeme izin vermemen adil değil, ayrıca bugün öğle yemeğini ödeyen benim.
Borcunu ödeyene kadar kimseyi görmeyeceksiniz.
Biliyorsun her şeyi doğru yapıyorum, çalışıyorum. O küçük odada, emekli maaşını ödeyebilmek için dünyanın o ucunda yaşıyorum.
O zaman odanız ve çocuğunuz arasında seçim yapmanız gerekecek.
Yani sokakta yaşamamı istiyorsun, öyle mi?
Bu doğru, sokakta yaşayacaksın ama doğru ödüyorsun. Ne borçlusun?
Esther, beni haklarımın peşinden koşturmuyor musun, şimdi mahkemeye gitmek zorunda mısın?
Beni tehdit mi ediyorsun? Vasiyet, haklarınızı arayacaktır. Sadece görmek istiyorum.
Sadece oğlumla bir gün geçirmek istiyorum. Buraya gel, e. kırk realin bir parçası olarak.
Onunla ne yapmamı istiyorsun? Köşede ne satacağım? Palyaço olmayı bırak, oğlumu göremeyeceksin. Selam dostum.
Selam dostum. Oh, Gabi'nin partisi çok güzel, tebrikler.
Teşekkürler. Sen, Gabriel'i gördün mü?
Sanırım onu dışarıda gördüm.
Ciro. Geri döndüm, tamam mı? Özgür hisset. Merhaba oğlum.
Merhaba anne.
Bakmak. Doğum günü hediyeniz. Arkadaşım Felix'in şovuna davet edilmek istediğini hatırlıyor musun?
Çok teşekkür ederim.
Ve sen? Mutlu musun?
Çok mutluyum.
O zaman arkadaş, Gabi nasıl?
O üzgün, biliyor musun? Bütün bu adamın suçu yüzünden baba diyor.
Mauro partiye gelmiyor mu?
Hayır, gelmesine izin vermedim. Emekli maaşını ödemedi. Keşke Rafael bile seninle olmasaydı.
Ama Rafael'in bir şey ödediğini düşünüyor musun?
Ödemiyor mu?
Zamanla bunun daha çok benimle ilgili olduğunu anladım, tamamen benimle ilgili olamazdı. Kızım da ortadaydı. İlk başta tam olarak doğru ödedi. Ancak o zaman işsiz kaldı. İlk başta, aslında Rafael'i suçladım ve kızını görmesini yasakladım. Ama sonra kızımı incittiğimi fark etmeye başladım. Her zaman iyi bir baba olduğunu ve durumun daha iyi olacağını kabul ettim. Kızımın tekrar gülümsediğini görmek benim en güzel hediyemdi. Bugün kızımın bu şekilde çok daha mutlu olduğunu ve çocuğun yetişkinlerin çatışmaları için ödeme yapmak zorunda olmadığını fark ettim.
Ayşe. Buradaki her şeyle ilgilen, tamam mı? Geldim. Mauro.
Arjantin. Yaklaşık kırk beş dolar borcum olduğunu biliyorum ama oğlumu görebilmek için bu işi yapıyorum.
Mauro, kırk beş dolar için gelmedim. Çok iyi düşündüğüm için geldim. Ve çok sert davrandım. Sizinle birlikte. Hakkım yok. Kaldırmak için. Senin Cebrail'in. O senin oğlun.
Esther'in bunu söylediğini duyduğuma çok sevindim. Cebrail, o. Bu hayattaki en büyük hazinem ve yaptığım her şey onun için. Ama parti nasıl?
Parti iyi. Ama tam değil.
Ne? Bir şey mi oldu? Eksik olan ne?
Birini özlüyor. Eksiksin. Sen babasın.
Şu anda bu üniformayı çıkaracağım.
Gerek yok. O seni olduğun gibi seviyor. Senin için bir şeyim var. Bu senin.
Teşekkürler.
Gidelim.
Gidelim.
Gabriel seni bekliyor. Uzun yıllar süren yaşam.
Şimdi Gabi siparişi verebilir.
Her zaman sevdiğim kişiye yakın olmak istiyorum.
Bak ben ne? Bak ne buldum. Bir tane aldım. Üçüncü davet. Babası için. Felix'in şovuna devam et.
Ne kadar iyi bir anne.
Ve fikrini bu şekilde değiştirmene ne sebep oldu?
Bir arkadaşım bana öğretti. Bu benimle ilgili değil.